Gidiyoruz. Üstüne kar yağıyor, yağmur yağıyor. Yayla sarımsağı oluyor. Bu sarımsaklar mor sarımsaklar. Aslında daha kuvvetli. Yani diğerlerine göre ondan iki baş, iki tane, iki diş doğrayacaksınız. Bundan bir diş doğramanız yeterli. Bunlar da tabii gördüğünüz gibi ot basmış. Öncelikler arasında bunlar da var. Bunları temizlememiz, sulamamız gerekiyor. Su istiyor bu hayvanlar. Susamışlar. Burada bir başka kirazımız daha var. Geçen seneye göre yine bu da aynı şekilde biraz daha fazla üzerinde çiçek görüyorum. İnşallah dolu yağmaz. Aşırı böyle bir afet olmaz da şeyimizi yeriz, meyvemizi yeriz. Komşularımız gelmişler. Sakin, huzurlu, sessiz bir hava. Çalışan var, yatan var. Ramazan ayı bu şekilde görüyoruz. Çitimiz bu tarafta. Yine buraya ben yabani kiraz çekirdekleri ektim ama inşallah çıkarsa bunlar da burada doğal bir çit olacağını düşünüyorum. Evet. Önceliğimiz sarımsağı verdik arkadaşlar. Sarımsağın içindeki otları temizlemekle başlayacağız. Çünkü bunlar çapa ve su istiyor. Geç kalırsak daha kötü bir sonuçla karşılaşabiliriz. Çapamızı yavaş yavaş yapalım. Yaban otlarımızı temizleyip suyumuzu verelim diye düşünüyoruz. İnşallah iyi bir verim almak için özen göstereceğiz. Amacımız toprakla bütünleşmek, toprakla beraber olmak ve topraktan gelip toprağa gittiğimizi görmek, stresimizi atmak, bir verip bin aldığımızı görmek, Allah'ın rahmet ve bereketini burada yani hissetmek, içine girmek, bütünleşmek kadar güzel bir şey yok. Yani buraya 1 kilo sarımsak ekiyorsunuz şu gördüğümüz alana. Bakın ne kadar alacağız, kaç kilo alacağız. Hep birlikte bunun sonuçlarına bakacağız. Tabii ki daha bunlar yeşil ve küçük. Haziran ayı gibi falan bunları sökeceğiz. Tartacağız, bakacağız arkadaşlar. Rahmeti göreceğiz, bereketi göreceğiz. Yaptığımız emeğin karşılığını göreceğiz. Yani mutluyum yani. Şu anda toprakla beraber mutluyum arkadaşlar. Toprak, efendime söyleyeyim, tabiat, iç içeyiz bakın.
Evet, şimdi videomu durdurup işime devam edeceğim. Daha sonra başka bir bölgeye geçeceğiz inşallah. Ellerimizi çemirledik, paçalarımızı çemirledik. Evet, ilk önce su isteyen, çapa isteyen sarımsağımızın içerisindeyiz arkadaşlar. Çok dikkatli çalışmak gerekiyor. Sık sarımsaklar, otlar da aralarında sarımsaklarımıza zarar vermeden küçük küçük darbelerle yabani otları çapalamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bunlar kolay yetişmiyor sarımsaklar. Emek ve maliyet gerektiren bir yapı bunlar. Ürün yani. Bazen kafaları kopartabiliyoruz. Yanlışlıkla kafalar kopuyor tabii. Şimdi onu, bu tabii bizi hanımı sinirlendiriyor. Görmedin mi bunun kafasını niye koparttın, öldürdün, araya verdin diyor ama yapacak bir şey yok. Oluyor maalesef. Geri veriyoruz. O yüzden elimizi de kullanabiliriz. Yani küçük seyrek yerlerde küçük taze otları dibindeki sarımsağın bitkinin dibindeki otları elimizle de çekebiliriz. Bu şekilde bakın. Hemen kenara atıyoruz. Daha önceki videoda söylediğim gibi mal gübresinin içerisinde olduğu için, doğal gübre içinde olduğu için burada ot çıkması doğal. Yani şimdi önüne geçemezsiniz. Hayvan gübresi döktüğünüz şey içinde, toprağın içinde muhakkak ot olacaktır. Yani bazı tarımcılar şey atıyorlar. Ne onun ismi? Ot ilacı atıyorlar. Ben ot ilacına, ot zehirine karşıyım. Toprağı zehirlemeye karşıyım. Toprak, doğa bu zehri hak etmiyor. Yani biraz fazla emek harcayacağız, biraz masraf yapacağız ama zehirsiz bir toprakta bir bitki almak, onun tadına varmak emin olun çok farklı. Çok da lezzetli. İnsanın yaşamında hastalıksız bir yaşam diliyorsanız, hastalıksız Bir hayat sürmek istiyorsanız, yani Allah'ın dediği diyorlar ya hani mevsiminde yiyeceksiniz. Kışın domates yemeyeceksiniz, salatalık yemeyeceksiniz, biber yemeyeceksiniz arkadaşlar. Kışın olsaydı Allah onu kışın yaratırdı. Yani güneş görmeyen bir domates ne kadar sağlıklı olabilir? Güneş görmeyen bir taze fasulye, bir salatalık ne kadar sağlıklı olabilir? Hormonla, ilaçla, desteklemelerle bunlar yani insanın kanserojen şeyler taşıyor. Ondan sonra diyoruz ki yani bir grip kadar çoğalmış sanki kanser. Gidiyorsun hastaneye kanser, kanser, kanser ve çeşitleri grip gibi çoğalmış. Yani emin olun şu Covid-19'dan daha fazla kanser hastası olan var. O yüzden ölen insanlar var. Allah yardım etsin. Yani şimdi yumurtasından tutun bu bitkisine kadar çok dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi de şey yani doğal beslenmenin dışında doğal beslenmemiz için hastalıklar bizim pençemizi bırakmıyor arkadaşlar. Sigara içmeyeceğiz, içki içmeyeceğiz, kendimize iyi bakacağız, doğal doğal besleneceğiz. Bunlar bizim vücudumuzun olmazsa olmazları. Bir araba gibi yani bir arabaya yanlış bir yakıt koyarsanız çalışır mı? Bozulur tabii. Şimdi dizel arabaya benzin koyup çalışır mı arkadaşlar? Dizel araba benzin çalıştırır mı? Çalıştırmaz. Bu şekilde yani şimdi biz de kendi vücudumuzun şeylerine gerektiğini yapmazsak zaman içerisinde, yakın zamanda, uzak zamanda bir şekilde arıza verecektir. Yani diyorlar ya mazotu hani arabamız için özen gösteriyoruz ya, arabamıza gösterdiğimiz özeni kendi vücudumuza göstermiyoruz. Adam konuşuyor, konuşurken diyor ki tamirci arkadaş diyor, arabanızı mazotunu tek bir yerden alın. Niye? Sağlıklı çalışsın diye. Peki biz bunu kendi vücudumuza niye uygulamıyoruz? Niye doğal beslenmiyoruz? Yani GDO'lu yiyecekler yiyoruz, zararlı yiyecekler yiyoruz. Yani şimdi bir zeytinyağı dururken bir ayçiçek yağı yemek olur mu? Zeytinyağı vücudumuzun en güzel besin kaynağı zeytinyağı. Anlatmaya gerek yok. Bunu tüm uzmanlar söylüyor. Canan Karatay bile söylüyor. Canan Karatay'ı seviyorum. Onun yani tavsiyelerine uymaya. Aha bir tane koparttık vallahi. Yok. Görmedi. Ha. Koparttık. İstemeyerek oldu. Arada gidiyor öyle değil mi ya? Pire. Arada gidiyor. Kaçıyor. İstemeyerek yani. İstem dışı. Herhalde biz burada akşama kadar olacağız. Akşama kadar buradayız arkadaşlar. Çünkü iğneyle kuyu kazmaya benziyor bu çapa işi. Dar alanda.
Onlar da yukarıda şimdi eşim falan evi temizliyordu, mutfağı temizliyordu. Dün geldik ya. Geldiğimiz için şimdi ortalık temizlik biraz titiz, çok titiz. Her tarafı hırlaması lazım. Yani şehirlerde her şeyi doğal bulamayabiliriz. Burada mesela yaylada ekmeseniz dahi buranın çarşamba günleri Andırın'ın pazarı var. O pazarda kadınların getirdiği, kendi yetiştirdiği şeyleri var, ürünleri var. Oradan da alabilirsiniz. Ama tercihiniz, yeriniz varsa, alanınız varsa, imkanınız, zamanınız varsa, yapabiliyorsanız burada köylerde efendim kendiniz yetiştirin ya. Kendiniz yetiştirin. Şimdi hem aile ekonomisine katkıda bulunursunuz, hem de zaman. Yani ben köylere geziyorum. Zaman zaman Ceyhan'daki köylere geziyorum. Evlerin önü boş. Var, alan var ama hep otluk ve tiken dolu. Sahiplere bakıyorum. Sahipleri kahvede taş diziyor, duvar diziyor falan. Yani üzülüyorum böyle, gördüm mü canım sıkılıyor. Toprak insanı gençleştirir. Enerji verir. Hayat verir. Yaşama umudu verir. Toprak bu. Toprak ana. Bakın toprak ana. Ana gibi. Arkadaşlar ana ana. Evet. Size bakar. Siz ona bakarsanız o da size bakar. Siz bir verin, toprak 10 verir, 20 verir, 30 verir. Ya bir verir, bir verir. En fazla 1'e 1, 2'ye 2. O da yeter. Bak, benim samırsak dedi bak. Yaprağından bile mis gibi sarımsak koktu.
Bu taze sarımsağı oruç olmayacağım, Ramazan olmayacak. Koparacağım, haşlanmış yumurtaya böyle yok ekmeğe saracağım. Ondan sonra üzerine bu sarımsağı koyacağım. Yeşil soğan da koyacağım. Evet değerli arkadaşlar, sarımsağımızın otunu dövdük. Biraz önce sarımsakları göremezken şimdi sarımsaklar kendini gösterdi. Sulayacaktım. Yağmurlama yapacaktım ama şöyle bakıyorum, köyümüzün kuzeyinde dağların üstünden bir siyah bulut geldi. Rabbim inşallah bize hayırlı bereketli bir yağmur gönderir. Bahçemizi sulanması gereken yerleri doğal bir şekilde sularız. Ses geliyor yavaş yavaş. Şöyle sarımsakları bir daha size göstereyim ben. Biraz önce görüntülerini izledik. Ottan, çöpten görükmüyordu. Şimdi sarımsakları daha net bir şekilde görme şansını yakaladık. Evet. Esinti çıktı. Güney bölgesi açık gözüküyor. Fakat şöyle bir kuzey tarafımıza baktığımız zaman, Göksun tarafına baktığımız zaman bir kara bulut geldi. Fırtına çıkıyor şu anda, esiyor. Fırtınayı görüyorsunuz. Muhtemelen bu yağmurun belirtileri. Ben tasımı, tarağımı, malzemelerimi toplayıp yukarı çıkacağım şimdi. Hanım da yukarıda temizlik, balkonunu yıkıyor, temizlik yapıyor. Taze yeni geldik ya. O da temizlikle alakalı çalışıyor. Balkonu yıkıyor. Çok seviyor suyla oynamayı. Aynı gördüğün gibi su, temizlik, süpürge. Bunun olmazsa olmazlarından tabii. Daha sonra burayı süreceğiz. Bu bölgeyi hazırlayacağız ekime. Gök gürültüsünü duyuyorsunuz değil mi? Sanki ufak ufak da bir atıştırma var gibi, üzerime giriyor gibi. Evet. Şimdiki ara veriyorum. Daha sonra görüşürüz arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar yağmur bekledik ama yağmur geri dağıldı gitti. Aynı tepelere bakıyorum. Aydınlık oldu bir saat sonra. Artık biz de sarımsağı sulamak, onu kurtarmak için çabadan sonra böyle bir yağmurlama yapmak zorunda kaldık. Bir müddet bu şekilde sulanacak, ıslanacak, iyice suya dolacak, o doyacak. Ondan sonra kapatacağız suyumuzu.
Sarımsak bakımı bu şekilde bitmiş oldu. Bu yağmurlama sistemi ben diğer ürünlerde de kullanıyorum zaman zaman. Aslında buraya diğer işlerin bittiği zaman en iyisi şey yapmak, damlama yapmak. Damlama çok kolay, çok basit, kullanımı kolay, israf olayı olmayan, başında beklemesi gerekmeyen bir durum. Bu noktada diğer işlerimiz bittikten sonra da buraya damlama sistemini yerleştireceğiz. Çünkü bu kadar geniş bir alanda hepsine, herkese böyle bir yağmurlama sistemi, böyle elle sulamak zaman kaybı, iş gücü kaybı. Yağmurlama sistemini diğer domates, biber, çilek, ağaçlar hepsine her zaman olduğu gibi bu sene de uygulayacağız. Acil olduğu için çapasını yaptık. Sarımsağımızın sulamasına başladık. Ondan sonra bakacağız duruma göre. Yine su istese ileriki günlerde yine su vereceğiz elbette ki. Bu şekilde sarımsak bakım videosunu tamamlamış olduk. Herkese kucak dolusu selam, muhabbet ediyorum. Tek ricam tabii ki Emeklinin Günlüğü videosuna, Emeklinin Günlüğü YouTube'una, kanalıma abone olmanız, beğenmeniz, yorum yapmanız arkadaşlar. Sizleri seviyoruz Allah için. Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.